Arka orijinal zaten. Arkada plakalığı sökmüşler.
El yapımı bir selesi var üzerinde.
El yapımı bir selemiz var. Sinyaller değişmiş. En azından sinyaller güzel.
Hava filtresi güzel. Hava filtresini koruruz. İçini değiştiririz. Yani bu biraz elden geçtiği zaman güzel durur. Bir de şey var. Hani bu konuda çok bilgime güvenmiyorum. Şimdi 5HD yazıyor şasi numarasında ama kilometre saati mil. O zaman 1HD yazması gerekmiyor muydu gibi bir neyi?
Ama onu bir açıkla istersen. Şimdi bana biraz önce açıkladığın gibi.
O
İşte ondan emin değilim. Onu o yüzden yorumlara davet ediyorum. Bilen varsa bu konuda bizi de bilgilendirebilir. Şimdi benim bildiğim 1HD Amerikan modellerinde oluyor.
üretimi.
5HD Avrupa için üretilen modellerde başlıyor şasi numarası olarak.
Avrupa.
Ama o zaman kilometre göstermesi gerekiyor saatte. Saatte mil gösteriyor. Kilometre de gösteriyor da mil kadranı var.
Ya kilometre saati de yani şase değişmeyeceğine göre büyük ihtimal kilometre saati, yani böyle bir şey doğruysa.
Belki kilometre saati değişmiştir. Belki ben yanlış biliyorumdur. Hani öyle de ben... Bu benim hani öyle bildiğim bir şey, yanlış olma ihtimali de yüksek.